Merhaba arkadaşlar, Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Siz de umarım iyisinizdir. Bugün yengemlerle e, türbe ziyaretine geldik. Burası Afyonçay'da Par- Çağlayan Park'ın yanında biraz ilerisinde arkadaşlar. Ge- gelin kızlar buraya gelip namaz mı kılıyorlar yenge?
Gelin kız gelir burada namazını kılar, duasını eder. Gider. Aşure pişer burada. Aşure kazanları duası olur. Aşure kazanları kurulur. Duayla bir gün evveli gelir akşam pişirirler. Sabah eş dost gelir yer. Duasını yaparlar. Türbemizin yanına ziyarete gelirler. Dilek tutarlar.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi burada aşure kazanları kaynıyormuş. Bir gün öncesinden aşure kaynatıyormuşlar. Gelin kızlar da geliyormuş burada, namazını falan kılıyormuşlar.
Duasını yaparlar.
Duasını yapıyormuşlar. Ben de ilk defa geldim arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Mansuroğlu Yusuf Sinan Baba Türbesiymiş arkadaşlar burası. Tekrar söylüyorum, Mansuroğlu Sinan e, Baba Türbesiymiş. Belki sesim kısık gelebilir. O yüzden tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burası dağlık bir yer. Tertemiz bir hava var burada arkadaşlar. Bol oksijen.
Barajın
Barajın yanında tam. Çay barajı var burada. Tam onun yanındayız. Ziyaret etmek isteyen arkadaşlar buyursun gelsin.
Ben çantanı alayım mı? Al kız. Mahallede. Tavukları çek.
Arkadaşlar burası çiftlik gibi bir yer. Tavuklar falan var.
Horozumuz öttü. <laughs> Baraj zaten görünüyor galiba arkadaşlar. Bunun hemen arka tarafı da baraj. Çay barajı. Mahallenin ismi ne yenge?
Tekke mahalle.
Mahallenin ismi Tekke Mahallesi'ymiş arkadaşlar.
Çağlayan ya bura.
Evet arkadaşlar. Burası galiba çiftlik evi değil mi yenge?
Mahalle çiftlik değil.
Mahalleymiş arkadaşlar da burada daha çok hayvan herhalde yetiştiriyorlar. Arkadaşlar çayımız çok güzel bir yer. Ee, neden çay koymuşlar ismini? Suyu bol olduğu için. Temiz oksijen var burada.
Yeşillik.
Yeşilliği bol. Gördüğünüz gibi dağlar.
Manzara çok güzel.
Ben sizi şimdi bir de çay barajına götüreceğim arkadaşlar. Bir de orayı, orayı görelim. Orayı çekelim. İlk defa gideceğim ben de. İlk defa göreceğim. Videomun devamında görüşmek üzere arkadaşlar.
Bakım evimiz var.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yer eskiden bakım eviymiş. Yaşlı bakım eviymiş. Şimdi kapanmış artık. Arkadaşlar ben sizi baraja çıkartacaktım ama yol çok uzun. Çıkamıyoruz. Zaten hemen şurası fazla uzak değil ama yokuş olduğu için çıkamıyoruz. Eskiden bu dere, dereden çok su gidermiş arkadaşlar da baraj yapılınca kesilmiş. Şimdi kupkuru olmuş. Gördüğünüz gibi çamlar, ağaçlar, bol oksijen. Yazın biz buraya mangal yakmaya gelmiştik ama yangın, orman yangınlardan dolayı kapatmışlar. O yüzden izin vermediydiler. Şimdi açıldı mı bilmiyorum.
Burası da kapanmış eskiden. Yaşlı bakım eviymiş ama neden kapattılar bilmiyorum. Bu dere eskiden çok su dolu oluyormuş ama maalesef kapanmış, şey kurumuş. Arkadaşlar evde bir şeyler hazırlayacaksın. Termosuna çay dolduracaksın, geleceğim buraya sakin kafayla. Kalabalıktan uzak. Bol oksijen. Biz türbeye geldik arkadaşlar. Duamızı okuduk. Barajı da göstereyim dedim ama çok yokuş olduğu için biraz da mesafesi bayağı var. Çıkamıyoruz. Araçla çıkılması gerekiyor. Bugün hava biraz kapalı, biraz açık. Yağacak herhalde. Aracı olan baraja gidiyor arkadaşlar. Balık tutuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çamlar, ağaçlar. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Bol oksijen. Çan sesleri geliyor da galiba çoban hayvan otlatıyor. Görünmüyor ama çan sesleri geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracı olan barajdan geliyor. Bugün hafta sonu olduğu için de herkes baraja gitmiş galiba. Bir tane daha geçti. Biz de hafta sonu olduğu için çocuklar okulda, gidelim türbeyi ziyaret edelim dedik. Hem de videosunu çekeyim sizlere diye düşündüm. Dediğim gibi az e, ileride de Çağlayan Park var. Şimdi oraya oturacağız, bir çay içeceğiz.
İster oradan çek.
Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi e, Çağlayan Park'a geldik. Burada ailecek, ailenle, çocuklarına gelip çay içecek, kahve içecek. Yeşillikli bir yer. Çok güzel. Burada büyük ihtimal düğün de yapılıyor.
Park falan var.
Çocuk parkı var. Size düğün yapılan yeri de göstereceğim birazdan. Burada böyle kafesi var. İstediğin çay, kahve alıp içebiliyorsun. Akşam daha güzel oluyor arkadaşlar. Işıklar yanınca daha güzel görünüyor. Bol oksijenin içinde arkadaşlar. Çocuklarınla, eşinle, dostunla gelip buradan merdivenden yukarı çıkılıyor arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben biz eve geldik. Kendime bir yorgunluk kahvesi yaptım işte. Böyle göstereyim. Biliyorsunuz ben kahveciyim. Kahveyi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.